Şampiyon. Şampiyon. Şampiyona şeker. Bu hayvan cinsi çok iyi bir cins. Çünkü annesi de olsa, bunun ablası var, ablası da aynı şekil. Yani şurada 700-800 başlık hayvan içerisinde annesini, ablasını hepsini tek tek ayırabiliriz. Hiç böyle küpe numarasına falan bakmamıza gerek yok. Çünkü hayvanın gayet renk tonu, kafa yapısı hep aynı ve iriliği de aynı. Muhtemelen kilo iyi bir bakılsa kilo bazlı rekortmen de olabilir. O yüzden ismi şampiyon bunun. Değil mi şampiyon? Aslında çok güzel çiftlik tosunu olur ya. Bunu güzel bir Holstein ya da Simmental çiftliğine götürsen güzel bir şampiyon da olur. Şampiyon. Gel. Gel. Ben uğraştırma diye şöyle bir şey yapıyorum. Şşt. Çık bas. Bas geri. Buzağların altlıklarını sık sık değiştirin arkadaşlar. Çünkü hastalık tamamen altlardan ve bir sonraki yerine geçecek hayvana bulaşma riskini çok çok azaltır. Ayrıca hayvan yumuşak yatar, zeminde bozuk olmaz. Sonra temizlemeyi unutmayın. Bir sonraki buzağı çıktıktan sonra hem hijyenik olarak duvarları, zemin altını hepsini temizleyin. Hayvanın mutluluğunu görüyorsunuz. Düştü. Aferin sana. Mutlu hayvanlar yetiştirin.
Çünkü bir işletmenin her zaman dediğim gibi tek noktası buzağlar. Buzağlar ne kadar temiz tutarsak. Efendim? Geliyorum. Şşt, şampiyon. Tamam tamam, yeter bugün. Sonra geleceğim ben. Hadi. Gireyim ben.